Denizler Altında 20 Bin Fersah. Dünyanın dört bir yanındaki denizlerden tuhaf haberler geliyor. Anlatılanlara bakılırsa kimsenin gerçekte ne olduğunu bilmediği bir deniz canavarı dünya denizlerinde dehşet salmış durumda. Akıl sır ermez bir hızla hareket ederek dünyanın bir ucunda bir bu ucunda görülüyor. Işıklar saçarak yüzeye çıktığında ise koca gemileri tek bir darbeyle hiç zorlanmadan denizin karanlık ve soğuk sularına gömüyor. Bu duruma bir son verilmesi gerektiğini düşünenler çoğunlukta. Gizemli canavarı avlamak için bir savaş gemisi görevlendiriliyor ve deniz araştırmacısı Profesör Aronnax ile ünlü zıpkıncı Ned Land'in de dahil olduğu donanımlı bir ekip denize çıkıyor. Acaba bu görevde başarılı olup dünya denizlerini cehenneme çeviren bu canavarın ardındaki gizem perdesini aralamayı başarabilecekler mi?